Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Hande Erçel kendi Instagram hesabında filtreler kullanarak kendini her zaman videoya kaydediyor arkadaşlar. Şimdi ise Maya Paşaoğlu ile birlikte filtre kullanarak kendi Instagram hesabında tüm hayranlarıyla paylaştı. Güzel oyuncumuz ve Maya Paşaoğlu severek videoya kaydetti. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip anında izliyorsunuzdur. Anında videolarıma sahip olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.